Bu videoda Supervisor yıllık planını sizlerle paylaşacağız. Supervisor yıllık planı, ödül merkezlerine ve supervisorlara ödül programı MVK bölümünün planlama ve uygulama aşamalarında rehberlik etmeyi ve süreç takibini kolaylaştırmayı hedefleyen resmi olmayan yazılı bir plandır. Supervisor yıllık planı 24 adımdan oluşur. 1. Ödül koordinatörü, ödül lideri ve supervisor'ın bir araya gelerek ödül merkezi için yıllık plan oluşturması. 2. Katılımcılara, ödül liderlerine ve velilere MVK bölümünün ve evraklarının tanıtımının yapılması. MVK yolculukları için katılımcıların ve velilerin onayının alınması. 3. Katılımcıların belirlenmesi, MVK gruplarının oluşturulması. 4. MVK koordinatörlüğünün gönderdiği MVK yolculukları öneri talep formunun doldurularak asıl yolculuk tarihinin belirlenmesi. 5. Online kayıt defteri sisteminde macera ve keşif yolculuğu etkinliği oluştur sekmesinden her grup için ayrı ayrı hazırlık yolculuğu etkinliğinin oluşturulması ve gerekli bilgilerin girilmesi. 6. MVK için gerekli eğitimlerin planlanması ve supervisor tarafından online kayıt defteri üzerinde onaylanması. Bu eğitimler ödül liderleri, MVK koordinatörlüğü, supervisorlar ve onaylı gönüllüler tarafından verilebilir. 7. MVK deneme yolculuğu ve asıl yolculuğun planlanması. 8. Katılımcılara MVK yolculuğu için ferdi kaza sigortalarının yaptırılması. Bu maddenin zorunluluk durumu ile ilgili ulusal otoriteden gelecek açıklamalar takip edilmelidir. 9. Yolculuk öncesinde rota üzerinde incelemelerin yapılması ve risk faktörlerinin belirlenmesi. 10. Grup olarak rota kartı, amaçlı aktivite planı, kişisel olarak katılımcı bilgi formu, veli onay formu ve günlük yemek planı formlarının doldurulması ve kontrollerinin yapılarak online kayıt defterine yüklenmesi. Güvenlik planı ve deneme yolculuğu planı supervisor tarafından doldurulmalıdır. 11. Deneme yolculuğu hazırlıklarının kontrol edilmesi ve katılımcıların yeterlilik düzeylerinin değerlendirilmesi ve yolculuğun gerçekleştirilmesi. 12. Deneme yolculuğu sonrası gruplar ile birlikte faaliyetin değerlendirilmesi ve eksikliklerin tespit edilmesi. 13. Deneme yolculuğu sonrası online kayıt defterinde daha önceden oluşturulmuş etkinlik için onayların tamamlanması. 14. Tespit edilen eksikliklerin giderilmesi veya gerekli eğitimlerin tekrarlanması, katılımcıların asıl yolculuğa katılım durumunun kesinleştirilmesi, gerekli durumlarda asıl yolculuğa katılımın ertelenmesi.
15. Asıl yolculuk öncesinde online kayıt defterinde her bir grup için yeni macera ve keşif yolculuğunun oluşturulması ve gerekli bilgilerin girilmesi. Asıl yolculuk MVK ofisi desteği olmaksızın sizler tarafından gerçekleştirilecekse aşağıdaki adımların izlenmesi gerekir. Asıl yolculuğun yapılacağı bölge için ölçekli harita oluşturulması ve rotanın çizilmesi. Asıl yolculuk öncesinde rota üzerinde incelemelerin yapılması ve risk faktörlerinin belirlenmesi. Yolculuk yapılacak bölge ve tarih için MVK koordinatörlüğünden görüş alınması. Grup olarak rota kartı, amaçlı aktivite planı, kişisel olarak katılımcı bilgi formu, veli onay formu ve günlük yemek planı formlarının doldurulması ve kontrollerinin yapılarak online kayıt defterine yüklenmesi. Asıl yolculuk hazırlıklarının eksiksiz olduğunun kontrol edilmesi, hazırlıksız olan katılımcıların asıl yolculuğa katılması ya da katılmaması kararının değerlendirilmesi. Supervisor tarafından hazırlanan tüm belgelerin ve yolculuğa ait bağış dekontunun taranmış hallerinin online kayıt defterine asıl yolculuktan en az 15 gün önce eklenmesi. Asıl yolculuk için belirlenen tarihe göre assessor talebinin MVK koordinatörlüğüne iletilmesi ve denetleme planının detaylarının belirlenmesi. Supervisor'ın rota süresince ne tür bir supervisor'lık yapacağını açıklayan bir supervisor planının MVK koordinatörlüğüne iletilmesi. 16. Eksikliklerin tespit edilmesi ve giderilmesi, asıl yolculuk tarihinden en geç 10 gün önce katılımcı gruplarına ait bilgilerin ve katılımcı sayılarının belirlenmesi, MVK yolculukları katılımcı listesi formunun doldurulması ve MVK koordinatörlüğüne mail aracılığıyla iletilmesi. 17. Katılımcılar için malzeme ihtiyacının belirlenmesi ve temin edilmesi ya da MVK ofisinden destek istenmesi. 18. Assessor'ın denetleme planı ile ilgili ulaşım ve konaklama ihtiyaçlarının belirlenmesi ve bu konuda hazırlıkların yapılması. 19. Şehirler arası ulaşım ve asıl yolculuğun gerçekleşeceği alana ulaşım ile ilgili planlamanın MVK koordinatörlüğüne bildirilmesi. 20. Asıl yolculuk öncesi son toplantının yeri ve saatinin belirlenmesi. 21. Asıl yolculuk süresince hazırlanan etkinlik planının takibi ve assessor'a destek verilmesi. 22. Asıl yolculuk sonrası katılımcı gruplarının sunumlarının ve son değerlendirmelerinin alınması. 23. Katılımcıların etkinlik alanından adreslerine ulaşımlarının gerçekleştirilmesi. 24. Gönderilen sunumların ve değerlendirme raporlarının onaylanması sonrası online kayıt defterinde assessor ve ödül liderinin onayının alınarak ulusal ofis onayına gönderilmesi. Bu videoda Supervisor yıllık planını sizlerle paylaştık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.